Merhaba arkadaşlar. on altı Mart iki bin yirmi üç günlerden Perşembe arkadaşlar. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü kombimiz Bosch bin iki yüz arkadaşlar. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları, eski bacalı kombimiz vardı tam burada arkadaşlar. Onu sökerek onun yerine Bosch bin iki yüz kombimizin, Bosch Condens bin iki yüz kombimizin montajını yaptık. Kırma dökme yapmadan kalorifer hattımızı petek hattından aldık şöyle. Şansımıza tam P V C'de Pimaş'ta gider varmış. Yoğuşma giderimizi oraya verdik. Soğuk su varmış burada arkadaşlar. Sanırım makine yeri bırakmışlar buraya. Çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesi yeri. Soğuk suyumuzu oradan aldık. Sıcak suyumuzu da şöyle doğalgaz borusunun arkasına gizleyerek arkadaşlar şöyle eski kombimizin olduğu yerden aldık. Başka alacak yer yoktu. Mutfakta sıcak su yeri. Karşıda lavabonun oradaydı. Oradan da bayağı bir çirkin olacak diye en şık e, yine burası oldu. Buraya da buzdolabı yeri. Eski kombinin yerine de buzdolabı gelecek. Doğalgaz borularımızı şöyle yukarıdan ocak hattımızı komple yeniledik. Acil kesme vanamızı taktık. Ocağımızın yeni hortumunu bağladık. üç çeyrek doğalgaz hattımızı şöyle alarak kombimize getirdik arkadaşlar. Güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Kalekimlerimizi yaptık. Eski borular vardı. Yerden çıkan demir boruları, onları sökerek tekrar kör tapaladık oraya. Güzel bir montaj oldu. Burası Çankaya Birlik arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek fiyat e, alabilirsiniz. Teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz. Her zaman da söylüyoruz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz, bizden sorulur. İddia ediyoruz. Kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her türlü marka kombi satışımız, proje işlemlerimiz vardır. Dediğim gibi bizden teklif almanız yeterli. Eski kombiniz bozulursa eski kombinin resmini veya bacalıysa onun resmini WhatsApp'tan göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Yeni bir binada üç artı bir, dört artı bir dairenin e, yeni bir ev aldıysanız da kombi petek maliyeti yirmi yedi bin beş yüz lirayla otuz beş bin lira arası arkadaşlar. Dediğim gibi e, aradığınızda yardımcı oluruz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.